Bugün Dünya Çocuk Hakları Günü. Ancak bazı çocuklar oyun oynamak yerine hayatta kalmak için mücadele veriyor. Yusuf Abu Mousa, kardeşleriyle çizgi film izlerken bombalanarak katledildi. Ahmet, on yedi Ekim'de bir hava saldırısında öldürüldü. Yara ve Rula, Gazze'de bir pazar sabahı İsrail'in hava bombardımanında hayatlarını kaybettiler. Tala Ebu Al-Ouf, bombardıman sırasında evde olan ağabeyi Tevfik ile birlikte öldürüldü. Omar Bebek, annesi ve kardeşlerini öldüren bombardımanda o binada annesinin kucağında hayatta kalan tek kişi oldu. Her çocuk yaşam hakkına sahiptir. Her çocuk korunma hakkına sahiptir. Her çocuk barış içinde büyüme hakkına sahiptir. Peki ya Filistin'deki çocuklar? Onların hakları nerede? Bu katliamda kaç çocuk daha öldürülecek?